Yıllar oldu gurbet elde süründüm. Varıp gideceğim de kız baba yurduna yurduna. Akşam olur ahır köye gelende, bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu. Akşam olur ahır köye gelende, bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu. Yaşlısı gençleri derdi bilende, bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu. Oğuzlu, Oğuzlu, canım Oğuzlu. Arif Gülcanıyım, halim başkadır. Benim köyüm güzel, çok çok başkadır. Ayrı kaldım gafer dayım hardadır. Bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu. Ayrı kaldım beyman dayım hardadır. Bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu. Oğuzlu, Oğuzlu, benim Oğuzlu. Ayrı kaldım Mehmet dayım hardadır. Bir hoş olur benim köyüm Oğuzlu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Merhabalar efendiler.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş safa geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Oğuzlu köyünden halkından Samet Çiçek. Yaş yetmiş beş. Evet. Başka köyümüz hakkında ne istiyorsunuz, ne gerek? Anlatmam anlatmam köyümüz hakkında soracağım. Bu kilise hakkında zaten bu çok Ermeni'den yapılma bir yapı. Cumhuriyetten önce yaşanmış. Anasını satayım abi, bilediğiniz açım şapkayı da ya. Evet.
Gölge vuruyor ya, hani gözlerin görünmedi.
Evet.
Şimdi iyi bak. Evet.
Bu kilise önceden böyle yapılıymış. Aynı oraya bir kapı, bir kapı da güneye varmış. Buraya hatta bizim köye gelenler olmuş aşiretlerden. Buraya kapalı alanmış. Davarlarını buraya salmışlar. Davarlar burada kış yaz etmiş o adamlar göçüp gelende. Sonradan burayı bir Subatan'da askeriye Orada kışla mışla yapmakta oldu. Buraya bayağı dinamit falan koyup patlattılar. Hele bizden önce de büyüklerimiz derdi ki köyü dışarı çıkardılar zarar görmesin diye. Buradan kopan parçalar kilometrelerce ileriye gitti. Buradan nedir? Bu eseri yıktılar, biraz kışlaya taşmaş götürdüler. Olay bu. Yıkımı da öyle olmuş kilisemizin.
Evet, köyünüzü anlat.
Ha, köyümüzde ne gibi durumlarını anladım.
Misal eskileri anlat.
E, eskilerden eskilere gelsek, senin bak bak gördüğün burada bak oraya doğru tut bir. Orada bir pencere vardı.
Ha.
Bunun yıkımından sonra buralarda daha yaşayırdı. Oraya burada yedi boyun öküz koştular. Eskiden biz öküz, dedektör falan yoktu. Hatta bir boyun camış deyirik. Camış koştular ki oradan bir dal koparalar. Pencerenin kanadı dururdu. Öküzler ireli çekti, arkadaşlar havaya kalktı, gene kopardamadılar. Bu çok sağlam bir yapı. He. Bur burada bura büyük bir Ermeni köyüymüş.
Evet.
Mazısı da öyle. He, eskilerin anlattığı, hatta gelen Ermeni turistler bunu yapanın da ileride bir yerde güney doğu tarafında mezarı vardı. Orada da bir ufak türbe gibi vardı. Bizler yıktık onu. Ee, öylece.
Eski gelenekleri anlat.
He.
Köyün eski gelenekleri.
Eski geleneğin xəngəldən, xaşıldan mı anladım?
Evet.
Qazdan, toyuqdan mı anladım?
Heh.
He, evvel yaşından mı anladım? Köyümün, köyümün çok güzel mazıları vardı eskiden. Öküzle, sapanla sarık şeydik. Sapan sürdük. Biz çok kara günler gördük. Şah ağladık, şahı gördük. Çok güzeldi benim köyüm. Köyüm köylerin başı, görünür haştaşın döşü. Analar pişirirdi evveli yaxşı. Ah o günler yavrum, bak o günler. Beleydi yani köyümüz.
E güzel.
Şey, köyümün yoksa bahçesi bağı, çok şükür boldu pendiri, kaymağı, yağı. Bir yanda ova, bir yanda dağı. Karayala kurban olum. Karayal'da bize bir dağlık yapıyor yani. Köyümüzün dağı da odu, bağı da odu.
İyi güzel şiirleri sen mi yazıyorsun?
O kendi besler canım, ona, ona gerek yok. Har, harman sürür, tık atardık. Gece harmanda yatardık. Hozan, hozanlar biraz da dinlesin. Harman sürür, tık atardık. Gece harmanda yatardık. Sabah namazı kalkardık. Ah o günler, vah o günler. Gelmez geri, zor o günler. Kö köyümüz valla şiirlerimiz odur. Ben de gur gurbet elden gittim. Gelişi ben on sekiz sene gurbette kaldım ailece. Sonra döndüm köyümüze geldim. Geldiğime de çok memnunum şükür. Şimdi İstanbul'dan kalk kasıp gelmeye uğraşır. Gelse belki yerini bulamaz. Ben yerleştim. O Nesreddin Hoca herkes saz çalırdı. Nesreddin Hoca bir kayda bilmişti. Perdeye elini koyup orada çalırdı. Karısı dedi, hocam dedi, aşıklar bunu böyle ellerini ireli dedi, belin ağırsın. Herkes burayı alır, bulamır. Ben bulmuşam daha koyaram elden. Ben köyüm elden koymadım efendi kardeşler. Geldik.
Orada bir arkadaş dedi ki, Ozanım sen de dinle. Aya, o da amcam oğludu. Emoğlu köy nasıl sen gittin eledin. Ben de elə bil iki bin ikide geldim çocuklar. on sekiz senedir geri dönüşüm. Gurbette İstanbul'dan.
İstanbul'da mıydın?
Dedi ki emmoğlu nasıl köyde hayat? Dedim ya geldi efendi bura iki yüz kanaydı bu köy. Ama köçtü gitti şimdi elli kana belki yok. O zaman emmoğluya bir yazar gibi yazdı gene Səmədəmin. Ben de gurbet elden köyüme döndüm. Köyüm perperişan olmuş emmoğlu. Pencereler camsız, evler adamsız. O evler adamsız kalmış emmoğlu. İlk olarak okuyuram, yanlış anlama. Yaz olanda yaylalara çıkardık. Oradan doğru yaylalara bakardık. Mişko'nun gölü vardı. O gölde biz koyun kuzu yıkardık. Göl kurumuş, toprak olmuş emmoğlu. Bizim orada bir gölümüz var idi. Mişko'nun gölü deyirdiler. Orada koyun kuzu yıkardık. Çok adam yüzme bilmeyen adamlar da giremezdi. Yaylamız da perişan oldu. Köyümüzde Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sizleri sağ selam etsin. Allah köyümüzün mazisi de iyiydi. Fena değildi. Burada karma olarak yaşanmaktadır. Aşiretinden, Azerisinden, Tereşemesinden var. Herkes yaşayır. Çok güzel bir geçimlerimiz oldu. Bu karma köy olarak numune köy seçildik. Seneler önce çok güzel şeyler oldu. Ha, köylerimiz böyle. Bekar oğlum biri evli İstanbul'dadır. Burada koyundan kuzuyla uğraşıram. Başka da bir şey yok. Tarım marım ekirik. Direktör direktörle uğraşırıq. Eskiden dedim ya sarık şeydi, sapan sürdü. Şimdi direktör, o da yetmedi direktörler. Dört çeker, yok altı çeker olacak. Yok dalında kobra olacak. İşleri büyüdük dedik, dağıttık anamızı ağlattı rehberi. Gübre parası, yok yem parası, yok pişer parası. Arkadaş elli milyar kazanırsak otuz milyarı gidere gidiyor. Yani böyle yani köyümüz eskiden daha iyiydi. Neden iyiydi? Deyirdiler ki Səməd yedi nüfusu geçindirir. Nasıl geçindirirdim arkadaş? Gübreye para yok, ekmeğe para yok, pişmeye para yok, dövmeye para yok. Bunların hepsi bize gelir olarak kalırdı. Şimdi ya gelir çok ama gider de çok. Ha.
Mutlu musunuz şimdi?
Çok iyi. Demek ki yetmiş beş yaşında sizinle burada muhabbet edirəmsə çok mutlu bana. Böyle gedirsən bizim şehirlerde var. Sülalemizden çok İstanbul'da. Benim yaşımdan küçükler ikinci kata çıxanda biraz zorluyorlar. Merdivenin korkuluğundan tuturlar. İnan ki ben gene elli kiloluk bir çimentoyu kaldırıp el arabasına koyabilirim. Ne mutlu bana da bundan başka ne? Bir zamanlar çok güzel idi.
Gurbetin elə zamanları vardı ki, eskiden bir gencimiz İstanbul'da, şurada, burada, Ankara'larda çalışsaydı, oradan üç beş kuruş gönderdiği zaman buradaki vatandaş ihtiyacını da karşılayırdı çalışan. Şimdi oradaki kendini idare eden mi ki buraya da bir şey yollasın? O mübarekler buradan bir şey bekliyorlar. Yağ mı gönderecek, peynir mi, gaz mı, tavuk mu? Gurbet perişan oldu efendim, perişan oldu. Köylü milletin efendisidir. Köylü gene iyiydi, köylü torpaktan kazanır, torpağa gider, ne bileyim efendim. Ozanımız da bu köy hakkında bir şeyler bilir, yazıp okuyor o da. Ozanımız da iyiydi inşallah.
Gelirse söyle.
Aklıma gelenler odur vallahi. Burada da neydi? Gelir milletin rehberi, hayvancılık. Onlarla uğraşıp keçinip gedirik efendi kardeşler. Başka bir sıkıntımız yok.
Yazıp
Vatandaşın bir katı, iki katı yer varsa buradaki onların şimdi adam hayvanı satsa senede bir kat alır. Ne olmuş? Köy daha iyiydi. Köyün perişan hali yok Allah'a şükür.
Dönsünler köylere.
He? Dönecek. Şimdi çoxsu bana deyir, emekli olup ne deyirsən, aya deyir, sen akıllı adam mıydın? İyi ki zamanında gittim. Bizim bir əmi oğlu var, dünəyin arayıram, vallahi böyle, Nazım. Deyirəm, əmi oğlu, çatılar qalxıb İstanbul'da. Ya, aya deyir, Allah verə ya. Ya deyir, hastalık burada, deprem burada, fırtına burada. İstanbul bela mı oldu bize ya? Adam İstanbul yani gurbet milleti bitirdi. Bitirdi yani, gerçeği bu. Köyünsünler biraz köylerine sahip, yerlerine sahip olsunlar. Öyle.
Eksinler, bitsinler.
Yesinler, pişsinler, yesinler, içsinler. Allah'a şükür burada hep de, yok mu?
Burada temiz hava var.
Ha, bak bak bak.
Yayla var.
Bu işin zayıngası, bu, bu, bu hava, oksijen. Benim yaşımdakiler indi yedi bilmem koronavirüs. Koronavirüs geldi dedim ki sen, sen benden uzak ol. Zaten ben özüm korona taşıyıram. Sen bana bir şey yapamazsan. Ondan da korkumuz yok. Köyümüzdeydi. Hastalık hastalık da Allah'a şükür yoktu. Oldu birkaç vakalar falan. Onlar da ucuz atlatıldı.
Yani bu köyün bu havasını, yayla havasını teneffüs etmek lazım.
O, o teneffüs etmese zaten hele yayla zamanı çiçekler açacak. Ne kadar güzel havalar, çeşitler bitecek. Bu dereler, basba, bostanlar oluşur, mısırlar ekilir. Her şey güzel olur.
Kartol közleyeceksin.
Vay, kartol bak bizim muhtarın kardeşinin çocuğu, amcasının, amcasının çocuğu geldi burada patates gübre de vurmadı. Arkadaş o patatesi yemeye doyamırıq. Böyle bir kebap. Eskiden bostanları sökerdik. Orada da ocak yapardık. Oraya çıkan patatesleri köze bırakırdık. Biz de bostanla uğraşırdık. Elimiz his pas olarak o patatesleri yerdik. Haşıl bilirsiniz, siz haşıl yemediniz.
Evet.
Ye.
Yedik, yedik.
Haşıl biz hodaklık yaptık efendi kardeş. Öküzün boynunda sapan sürdük. Sabah namazı olmadan haşıl gelerdi.
O haşıl da yarmadan yapılmadı. Bir de hayvanlarımızın sarı yağ değil, eritilmişi tereyağları. Bir de ağaç kaşıklarımız vardı. O haşıla bir daldırırdık. Haşıl yirmi gram dalındaki yağ otuz gram anasını satayım yolla geçsin. Şimdi bana çocuk kızım, baba sen yağlı yiyirsen dokunar. Dokunmaz oğlum, onu emin zamanında onu aldı. Yağ, etli yağından vallahi ben eskiden derdiler, hele geç ya Sinan bir düğe kesip muhterimiz. Onun aya derdiler yok ya yağ, yağı yoktu. Yağsız et yemirdik. Yani o et özü pötleyecek etin. Şimdi kasaba gelir vatandaş. Kasap oradan biraz yağlıca. Aman o yağı koyma. O yağı hayır. O yağ, mübarek de özüm de kasapçılık yaptım. Tavuzluk yaptım, pazarlama yaptım İstanbul'da. Ya bir kasap asmışam arkadaşım. Kasap işi bilmedi mi affedersin elinde kalır masat bir şeyler olur yani. Dediler ki ya sen bir kasap şey bu ustadan tutmasan siz bu işi pek yapamazsınız. Ben de bir usta tuttum. Gelir oradan bana pirzola, pöftek. Ben ne anlarım ya, ben Kars'ta pirzola ne anlarım. Ben kuşbaşı bilmirəm, cemihlət bilmirəm, tas kebabı bunlar. Bizim mübarek bıçağı vurur yağlı tarafından kasap. Oradan püftəkli yapacak ya, biraz yağından biraz etinden. Vurur yere, haydi. Geri dönürəm, adam satıp altta da üç kilo yığıp. Bu nedir? O sattığım etlerin yağı mağı. Onu da dönür kıyma yapır. Efendi kardeş, ben sattığı etten bir daha satır. Kasaplar da böyle. Yani Allah merhamet etsin. Dur bakalım.
Pazarın üstünde.
Alo.
Bir çırpışın.
Ha. E, tamam oraya gidin, ben Serkan da yolladım. Orada hem o göstersin onları.
Gidelim oraya, gidelim.
Ha Habib. Habib. Ayağımda Kozan'la ha, Serkan da yolladım. Sen alacak koyun indi dışarı çıkır orada bakın. Tamam mı? Orada benim çocuk da var. Kendim diye gelirim şimdi. He. Tamam işine kurban olayım da sen de gel bak. Tamam. Şimdi de cambaz alışveriş için gelir.
Gidelim beraber oraya.
Gidelim oradan bir pazarlık yaparsınız, bir çırparsınız.
Gelin, gelin gidelim.
Hem de evini bir görelim bir.
Değil mi?
Gel.
Koyunları, kuzuları.
Yürüyelim gidelim. Yaş yakın işte.
Çekem oğlu çek. Bu cambazları da çek, ben bunları Ferhat'e vereceğim. Gelir hayvanlarımızı ucuz ucuz alıp gidirler ya. Merhaba.
Merhaba Samet amca.
Merhaba Habibim, hoş sabah geldiniz.
Selam. Samet amca gel ne diyorsun?
Abi budur, sana gösterdiler mi?
Selamünaleyküm.
Kaça alacak?
Geliyor, geliyor bunu.
Çirpler fikri.
Yumurta çanı. Ha.
Oğlum bu.
Ya şansı merak ettim ya.
Hele tut bunu Sinan oraya koy.
Güzel.
Çek o kuzuları da çek, koyunları da çek. Bizim bu ah, alıcı abi, heh, gel.
Tamam tamam gel. Gel gel.
He böyle alıcı elini bana ver.
Ya söyle ben.
Çek abi onu, sen, sen ne dedin haydi.
Söyle dedim bin beş yüz.
Ay, bin beş yüz dolar mı abi sen?
Vallahi valla da.
Zaten bin yüz lira o bir, o bir akıllısıdır. E onu gerek dört yüze tavuk etini, tavuk etini verirler yirmi bin Allah.
Ya yok. Daha ne diyorsun ki Samet mi?
He. Çocuk ne dedi en son sana?
Valla bilmiyorum o nereye gitti?
Çok.
dokuz dedi ya.
Tava buyulaşırsınız da.
Emrah ne diyorsun?
Serkan gel hele gel. Ebo satsın haydi.
bin dokuz yüz dedik de yüz lirayı da verme.
Ya yok yok yok. Ne demek?
Abi bile yok.
Hı?
E yok ne dedi alacağım da iki tane hayvandı da.
Gitmez ya kaç?
Ya on beş.
Dedim bin beş yüz bin beş yüz.
E bin beş lira olmaz abi gözünü seveyim.
Peki ne diyorsun sen şimdi?
Elini bana ver. Çek hala buradan anasını sat. Az yüzünü daha verme.
bin sekiz yüz.
Ya git baba bin altı yüz daha tamam.
Ha biz. Hayır yok vallahi ya şu yok.
Tamam da Samet abi tamam.
Vallahi yok. Habib sen benden bir şey almışsın ya.
Samet abi ben senden ne öper tamam.
Hayır olmaz öyle şey ya kardeşim ya.
Al al.
Olmaz.
Ki sen o kadar bin altı yüz.
Olmaz öyle bir şey. O Habib yemin ederim sondu bu.
Samet abi benim işim var vallahi ben şimdi hastaneye gideceğim.
Şu, şu bana ne?
Tamam da bin altı yüz.
Allah bin yedi yüz elli.
Tamam da o çok iyiydi.
bin yedi yüz elli.
Tamam ne abi sen de kırma da.
Altı yüz o da altı yüz bin yedi yüz elli.
yedi yüz yedi yüz. Ya vermem vermem da vermem da ben.
bin yedi yüz elli. Ay Allah'ını seversen.
Vermem da ben de tamam tamam da. Ya gel seksen kıl bir tuz sakın.
Çek arkadaş çek. Çek.
Ama tut üstüm şeydi ben.
Ulan gençlerin canı sağ olsun Habib. Saya mı paranı aklını var eylesin.
Allah razı olsun elini öperim.
Gelir bizlerden hayvan, çor, topal ne varsa bulur götürür bunu, bunu yaradana kurban. Bir çocuğa gel oğlum paranı al.
Emre gel Emre. Şş,
Gel.
Satana
Gider
gel benim işim var.
da satana da alana da hayırlı olsun.
mi sen al ne fark ediyor?
Allah razı olsun.
Amin.
Amin.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı,
Araba nerede abi abi?
Aa araba orada baba.
on yedi.
Arabanı yakına getir.
Ha tut getir. Ya araba gelmez buraya gelmez.
Ha ha.
Sen tut getir. Getir birini bana ver sen getir bir getir.
Ay oradan bir tutun.
Gel.
Gökhan onu tutun bir. Bu dibe sıkıştırın.
Gerçek oğlum. Biri deliydi. Ha. Bir sen bunu al yok.
Oo. Ayak boyunu kırmayın.
Deli deli deli.
Abi eti çok güzel. Yani. Abi bir tane koç götür.
Ha biri deli dedi deli.
Görürsen çek o koçumuz da çek. Aa bak görürsünüz biz alışveriş de yaparız.
Serkan. Burayı kapat.
Amcaya bağla. Sana da.
Oh, hey. Aman aman hey. Hey. Şu boynu tuttu ya bunu doldurmak güzel.
İyi yakaladık.
Vallahi iyi yakaladık.
Arkadaşım gel dışarı şimdi. Böyle. O, o bir eşberim biri bir olmasa e olmasın iki tane kuzu sat geçsin git ya. Bana ne aylığı varmış emeklisi. Emekli de yok anasını satıp başka bir şey de yok.
Evet değerli gönül dostları, ben Aşık Arif Gülcani. Bugün de yine köyümüzdeyiz. Sayın muhtarıma, sayın köy halkıma çok teşekkür ediyorum. Ve köyümüzün neşesi, düğünlerin başı, düğünler olurdu. Semet amca olmadığı zaman halay başı çeken kimse olmazdı. Neden? Köyümüzün neşesi olduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Haydi biz aradan sonra köyümüze geldik ve Semet amcamı da buldum.
Allah razı olsun, sağ ol.
Ee, aynı zamanda Mustafa abim, hoş geldin. Bu da gurbetten köye e, akın etti e, şu an.
otuz beş yılını verdikten sonra tekrar köyüne döndü.
Evet, aynen öyle. Şimdi Semet amcayı bulmuşken aslında Reyhan Usta'ya sormuşlar, aşık oldun mu? Reyhan Usta diyor ki aşıklık ilim deryadır. O deryaya indikçe aşık olursun. Ben aşık olmamışım ama ne kadar biliyorsan bir bilene yine tanış demişler. Şimdi ben Semet amcaya bir şeyler söyleyeceğim. Artık söyledikten sonra da o bana karşılık verirse verir. Çünkü aşıklığı bunun gibi değerli muhterem insanlardan öğrendim ben.
Semedem bu anda hardan yapıyor?
Köyümüzün neşesidir. Köyümüzün neşesidir. Semet emin, Semet emin.
Var ol.
Söz söyler söz sözü güzeldir. Semet emin, Semet emin. Semet emin, Semet emin. Yüzündeki göze kurban, hoş muhabbet söze kurban.
Demedemin size kurban.
Cebindeki yüze kurban, Semet emin, Semet emin.
Var ol.
Cebindeki yüze kurban. Demin bir iki tane kuzu sattı ya, parayı gördüm. Semet emin, Semet emin.
Var ol.
Çözemedim bu oyunu. Çok bekledim o toyunu. Besliyorsun bak koyunu, Semet emin, Semet emin. Besliyorsun bak koyunu, Semet emin, Semet emin. Gönüllerde her gün varım.
Başım üstte senin yerin, yanındadır can muhtarım, Semet emim, Semet emim.
Başın var olsun.
Yanındadır can muhtarım, Semet emim, Semet emim. Gül canıyım böyle olsun, kötü günler böyle olsun. İki tane kuzu sattın ya, görüm yeri yine dolsun.
Allah razı olsun.
Semet emim, Semet emim, Semet emim, Semet emim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bakalım sana.
Arkadaşım şimdi işi kuzu sattık. Mazıt malak. Gübre malak. Koyun kuzu. Bekleyirik bizde yazı. İnşallah iyi olur hali. Bu dünyanın bu gelir, mal devlet gelir gider, hiçbir şey kalmaz. Ha bizde indi herkes mazıdına çift gelecek, çubuk gelecek, böylece yuvarlanıp geçilip gideceğiz.
Bir şey aklıma geldi Semet emmi, dinle.
Ne?
Köyümüzde çoktur veli, çalıyor aşığın deli. İki kuzu sattı, biri akıllı biri deli.
Var ol.
Semet emi, Semet emi.
Deli deme de adama, sağ ol. Adam geri.
İki kuzu sattı, biri akıllı biri deli. Semet emi, <laughs> Semet emi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Var ol.
Bazen oluram derya umma. Ve bazen de oluram, dün dediğimi bugün unuturum. Yani aşıklıkta böyle. Aşık Ülhan'ı rahmetli bizim Kars'ta o sıra İlan aşık olup gelir. Allah sizlere uzun ömürler versin. Allah çekmenizi hayırlı mübarek etsin. Soyunuza huzurlu bereketli yıllar gelsin. Allah razı olsun.
Ee, sizi bir tanıyalım muhtarım.
Önce ben tamam ben e, ismim Sinan, soy ismim Öngel. otuz yedi yaşındayım. Oğuzlu Köyü muhtarı seçti. Vatandaşlarımız sağ olsunlar, bize güvendiler.
İlk dönem.
İlk dönem, evet.
E, hayırlı olsun muhtarım.
İlk dönem, teşekkürler. E, Köyümüz aşağı yukarı elli hane civarında.
Köyümüzden bahseder misiniz bize?
Yani yazları elli hane oluyor. Gurbetçilerimiz var. E, gurbetçilerimiz bir yedi sekiz hane, onlar geliyorlar. Normalde kışları kırk iki kırk üç hane civarında. Yazları tabii gurbetçilerin gelmesinden dolayı elli hane e, civarında oluyor. E, köyümüz eskiden çok büyüktü. Yani yüz elli civarında hane vardı, yaşayan insan vardı. Birçoğu taşındı gitti. İstanbul Pendik yayalarda oturan e, köylülerimiz var. Esenyurt'ta oturan köylülerimiz var. İzmir'de oturan köylülerimiz var. E, İzmit Darıca'da oturanlar var. Zaman zaman gelip köyümüzü ziyaret ediyorlar. E, Onlar bekliyorlar.
Köyde ne tür çalışmalar yapacaksınız bu yaz sezonunda?
Köyde şimdi geçen yıl e, muhtar seçildiğimiz ilk dönem çoban evi yaptık. Köyün hayvan barınağı olarak hayvan ağılı vardı. Onun iyileştirmesini yaptık. Yaylada çoban evini yaptık. Önümüzdeki yıl inşallah şey yapacağız. Yani geçen yıl şeyi değiştirdik. İçme suyu şebeke borularını değiştirdik. Ondan dolayı köy içi şu an biraz çamur. Ee, onun için de önümüzdeki yıl parke çalışması yapacağız. Önümüzdeki yaz sezonunda daha doğrusu parkemiz falan yapılacak. Ee, taziye eviyle alakalı projelerimiz var. Onunla ilgili de zaten yavaş yavaş projemizi falan hazırlıyoruz. Önümüzdeki e, sezonda inşallah ona da başlayacağız.
Evet, şu anda sizin meşhur kilisenin önündeyiz.
Evet. Kilisemiz de Ermeni döneminden kalan tarihi sekiz yüz doksan dokuz yüz on dört yılı arasında yapılmış olan e, dönemin o zamanki Kars valisi tarafından yapılmış. Tabii bunun üzerinden çok şey geçmiş, çok savaşlar yaşanmış, yıkım, deprem yaşanmış. En sonki dönemde Subatan'daki askeri binaların yapımı için buradan taş temin edilmiş. O dönemde kilisemiz e, daha ayaktaymış ya, üstün çanı, kubbesi falan sağlanmış. Şimdiye nispeten daha iyiymiş. E, oraya taş temin etmek için e, dinamitle falan şeyi yıkmışlar. Duvarları falan yıkmışlar. Ondan dolayı biraz şu an e, harabe vaziyette. Biraz da bizim de suçumuz var tabii. Biraz da bakımsızlık. E, bizim de ihmallerimizden dolayı şu an işler acısı bir durumda işin açığı.
Biraz da defineciler tabii.
Yani defineciler kazı, ya kaçak kazı çok fazla izin vermedik ama yine e, bizim şeyimizden, kontrolümüz dışında olan şeyler oldu, yaşandı yani. Ondan dolayı biraz daha şu an yıkık, harabe vaziyette.
Heh, şifadır bu.
Tarihte yer açmıştır benim köyümün kilisesi. Güzelliği bak saçmıştır benim köyümün kilisesi. Kilisesi, kilisesi, turistliktir benim köyüm kilisesi. Yolları var baksan buzlu, sırrı dolu baksan gizli. Benim köyüm bu ki Oğuzlu, turistliktir benim kilsem. Benim kilsem, benim kilsem, turistliktir benim köyüm. Gülcanıyım baksan yavaş, dert çekmeye baksan alış. Onca oldu baksan savaş, benim köyüm turistliktir. Turistliktir, turistliktir, benim köyüm turistliktir.
Hı.
Ben Arif Gülcan'ı efendim bu doğuda, bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm, bu köyde aşık oldum. Aşık olmamışım da aşık diyorlar, aşık olmaya çalışıyorum. Benim köyüm Oğuzlu, yıllardan beri köyüm köyüm Oğuzlu köyüm diyordum ya. Evet, Arif Gülcan'ı Oğuzlu Köylü, Kars merkeze bağlı Oğuzlu Köyü. Eski yeni ismi değil, hiç değişmedi. Oğuzlu Köyü oldu. Ve köyümüze bugün geldik, bir çekim yapıyoruz. Emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Onun için de aslında buz döyüldüğü şekilde gösterseydi.